Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlere önemli bir şey anlatmam gerekiyor arkadaşlar. Bu önemli şey de ne soruyorsanız arkadaşlar, biliyorsunuz ki son 3 aydır, yani yaz tatilinden beri video atamıyorum. Ve bunun sebebi de işte maalesef şu yüzden. Evet arkadaşlar, şu yüzden. Arkadaşlar neden olduğunu söylüyorum. Bir Valorant oynuyorum, tamam mı? <laughs> Sinirlerim bozuldu, konuşmayı unuttum bak. Arkadaşlar bakın şu dandik kasa ya, bak şurada. Bak şu bak dandik kasayla bilgisayar. Bir gün sorun yapmadı, tamam mı? Bak şu güzel kasa. Şu buna bin basan kasa, tamam mı? Bir oyun oynadım diye 2 dakikada bozuldu ya. Evet arkadaşlar, işte bozulma nedeni de bu. Ve ekran kartını değiştirdik. İnşallah daha sonrasında daha güzel, bu yeni ekran kartı sayesinde daha hızlı ve daha güzel videolar çekebileceğiz. O zaman videomuza yeniden dönelim. Evet arkadaşlar, geri geldim ve şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi o nedenden dolayı bir 3 ay video çekemedim. Ama arkadaşlar 3 aylık videoyu ben buraya yansıtmaya çalışacağım. Sizleri daha çok eğlendirmeyi ve bol bol video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Ve arkadaşlar onun dışında şimdi biz ne yapacağız? Tam da aslında bilgisayarımın bozulması Doors'un Modifiers güncellemesine, gördüğünüz gibi önceden bir tane Doors videom vardı. Ona da bayağı bir beğenmiştiniz. Güzel yorumlar attınız, beğeni attınız arkadaşlar. İlk defa Doors oynayan bir adam nasıl oynar diye bir video çekmiştim. Şimdi de arkadaşlar güncelleme ile birlikte, yani Modifiers güncellemesiyle birlikte gördüğünüz gibi yanda şöyle küçük küçük odacıklar buldum. Arkadaşlar sizin için bir tane şöyle bir el feneri alayım. Size şimdi güzel bir şekilde böyle bir video sunmaya çalışacağım. Adamlar bizim kapıyı açsın. Bir de arkadaşlar uzun zamandır Doors'a girmiyorum. Uzun zamandır Doors'a girmediğim için birazcık unutmuş olabilirim. Bakalım uzun zamandır Doors'a girmeyen bir adam nasıl oynayacak, onu da görmüş oluruz hem. Bilgisayarım bozuldu arkadaşlar. Ben format attım bilgisayara düzelmesi için ama maalesef format tüm oyunlarımdaki tüm başarılarımı sildi. Yani aslında tüm bilgisayarı sildi neredeyse. Ve arkadaşlar bu yüzden de Doors'taki tüm başarımlarım falan hepsi çöp oldu. Yani normalde ben 50 falan ölümüm vardı. Şimdi 5 ölümüm göster. Evet arkadaşlar, bir tane de çakmak buldum. Bizim adamlar kapıyı açmış. Gidelim şöyle. İlerlerde karanlık odalarda işimize yarayabilir. 12. Rush geliyor arkadaşlar. Hemen şuradan saklan. Göz göze geleyim mi Rush'la?
Şöyle. Tamam. Güzel. 13. kapıdayız. Bana yeter, bu adam birazcık pro gibi gözüküyor. Bununla ben 60. 50, 70. kapıya kadar gelirim. Arkadaşlar bu videoyu beğenirseniz Doors'u ciddi ciddi bitirmeye çalışacağım. Evet. Şaka maka değil. Bak bitirmeden çıkmayacağım. Cidden diyorum arkadaşlar. Bitirmeden çıkmamaya çalışacağım. Bu videoya güzel bir beğeni gelirse. Şşt, hadi unutmadık hadi. 18. Ta bir tane maymuncuk kaldı. Tüm eşyalar bende şu anda. Adamda hiçbir şey kalmadı. Hani adama hiçbir şey kalmadı daha doğrusu. Allah hadi sana fener açayım. Kaçıncı odada kalmıştık? 20. 21'e gireceğiz. Zaten tek bir oda varmış hadi. Çocuk. Gel gel. Heh. <laughs> Biz de çocuk gibi arıyoruz bunu ya. Ha bizim adam niye ikide bir şey olup duruyor ya? Şşş. Buraya buraya.
No! God, please, no! No!
Allah Allah. Allah'ım yarabbim ya. <laughs> Böyle insanları anlamıyorum. Arkadaşlar bakın. Böyle tam ve güzel gidiyoruz, tamam mı? İyi bir adam bulduk. İkimiz de kafa dengiyiz, tamam mı? Adam birden oyundan çıkıyor, hayda. Tek başıma kaldım. Ama arkadaşlar sizin için tek başıma gitsem bile uzun bir yere gelmeyi düşünüyorum. Hadi bakalım. Zaten can 25 var. Tamam, burada da var. Ha gördüm. Girdim. Helal. Bunu da açtım. Tamam. Artık arkadaşlar Seek'e geldik. Seek'te rahatız. Tamamdır, okey. Artık ışıklar yanıp sönse bile Rush gelmeyecek, onu biliyoruz. Ha, Seek'in yeri geldi. Arkadaşlar şimdi asıl yer geldi. Burası arkadaşlar benim yerim. Yani Seek çok kolay bir canavar aslında. İlk başta falan insanı korkutuyor falan ama ilk oyuna başlayanlar için sonra kolay yani. Ezbin. Şöyle. Buraya eğildik. Sonra geçtik. Tamam. Basit. Seek'e de bakalım şöyle bir. Zaten arkadaşlar Seek bizden çok fazla daha arkada başladığı için bizi yakalaması çok zor oluyor. Bitti. Zaten burası da çok kolay. Geçemeyen varsa yani. Herkes geçebilir bence. Ha kapandı. Seek. Seek gitti başımızdan. Tamam.
41. Hey, ne oldu ona? Oh, arkadaşlar ben niye bu kadar şanslıyım ya? Hangi kapıyı açsam o çıkıyor. Ama birazcık da aslında sesten kasıyorum. Evet arkadaşlar, figüre geldik. Şimdi hemen figürle savaşma vakti. Şöyle gidelim ortama. Heh. Merhaba figürcüğüm, uzun zamandır seni görmüyorum. Şimdi seni geçeceğim. Eskiden geçemiyordum. Aslında geçiyordum. Ama videoda geçmiş miydim? Hatta oraya kadar bile gelmemiştim herhalde. Önceki videoda. Arkadaşlar bir dakika, QA'ya geldim. Alır. Lan nasıl yandım ya? Basıyorum işte. Of ya. Saklanırken figür öldüm. Bir kere ben sağ tıka bastım, sen sol tıka bastın. Ben bir kere sağ tıka bastım. Ya oyun atma ya. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bugün de Modifiers'lı Doors oynadık. Aslında biz Modifiers kullanmadık ama güncellemede Doors oynadık. Yani Doors serimizi bir tazeledik. Evet arkadaşlar, bundan sonra yani artık bilgisayarım inşallah bozulmazsa bir daha yeni videolar gelecek. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.